Meslektaşlarımızın bir kısmı, bizi izleyenler duruşma salonunda, mütaladan sonra bizim ne yapacağımızı merak ettiler. Zaten savunmalar yapılmış gözüküyordu. Herhalde çok kısa bir beyanla savunmalar bitecek ve mahkeme belki o anda karar verecek diye düşündüler. Ümit Hoca'ya önce bu soruldu. Savunma için mehil istiyor musunuz diye. Hoca istiyorum dedi. Sonra bizlerle meseleyi tezekkür etmesi için fırsat tanındı. Bir 20 dakika kadar aşağıda salon dışında. Biz savunma için süre aldık. O sürenin alındığı öğrendikten sonra da insanlar merak ettiler. 11 Haziran'daki duruşmada zaten söylenmesi gereken her şey söylendi. Niye yeniden mehil aldınız? Ne söyleyeceksiniz? 17 Haziran'da daha önce hiç duyulmamış şeyleri söyleyeceğiz. Onlar zaten elimizin altındaydı. Biraz daha hazırlık yapmamız gerekiyordu. Bu sabah ve öğle üzeri
İçerik olarak nedir efendim mesela?
İpucu en azından.
Nasılsa
Kayseri olaylarının gerçek yüzü.
belgelerini.
Belgeler, evet.
Ne o nasıl efendim?
Bunu şu anda sizlerle paylaşamayacağım.
Söylemiyor.
Ama sizleri duruşma salonuna davet edeceğim.